Evet, iki sene sonra yine Wiener Neustadt sokakları. <laughs>
Yazdım ama o blata
İstanbul sokaklarını Wiener Neustadt'a direkt besteledik arkadaşlar. Öyle bugün güzel bir tur, güzel bir turladık.
Elini bırakma, Fledermauslar var. Neden
Arkadaşlar bugün böyle Wiener Neustadt turumuzdan herkese merhaba. Günler sonra bir videoyla yine karşınızdayız. Yoğunluktan dolayı değil mi Alazcığım? Videolarımızı çekemedik. Bir boncuk daha geliyor.
Yeah.
<gasps> Burada iki tane boncuk var. Burada çok tatlı iki tane yakışıklı var.
Nengo.
Bunları tanıyorsunuz arkadaşlar. Hello.
Ayo, ben güneşim, ben güneşim, ben güneşim.
Heh. Sen kimsin? Sen kimsin?
Güneşim, güneşim.
Küneşsin sen, küneşsin. Ay teyzesinin canı canı canı. <laughs> Aşk böceğim benim. Aşk böceğim benim. Aşk böceğim. Dön dön dön.
Anne.
Ha, bir tane daha var. Sen de gel.
Anne hayır hayır hayır.
Ne? Aa, teyzesine sarılıyormuş teyzesine.
Ne?
Bunlar çok aşk böceği ya Rabbim. Bunlar çok aşk böcekleri. Çocukları çok sevin arkadaşlar. Onların en çok sevgiye ihtiyacı var. Sarılın, gezdirin, beraber vakit gidiyor.
Buradan mı çekiyor?
Evet, oradan o ışık aşkım bak. O yüzden böyle pırıl pırıl yüzümüz çıkıyor teyzeciğim bak.
Erkek.
Haydi. Ay. Bakalım kim gelmiş kapılara, kim gelmiş? Oo. Gel gel gel. Gel gel gel. Oh, oh! Oh! Alaz bu neydi? Yemin ederim.
Ay, ay.
Oh.
Anne hadi ya, bak Işıl teyzem makyaj yapıyor.
Büyük bir büyük bir tır geçti sanki yanımdan. Tabii canım, kadınlar süslüdür çocuğum.
Ya anne lütfen bak gidelim.
Geliyor aşkım, hadi gidelim hadi.
Ya bana ne ya?
Hadi gelin köyümüze geri dönelim. Köyümüzde hep beraber halay çekelim. Evet, bizim gençler yine bir arada.
Dede.
Özlemişler birbirlerini. Kardeşinize.
Ben artistleri göreceğim. İşte ee, anne bir gitsene ya.
Gideceğim, bir video çekeyim sizi ya. Gidiyorum. Ay, gizli muhabbetler var artık. Ay, ay. Siz ne yapıyorsunuz? Bir daha söyle. Vay kankam, siz erkek erkeğe konuşuyorsunuz. Konuşun bakalım hadi. Gott sei Dank. Unser schöner Hauptplatz. Evet, bizim gençlerin durumları arkadaşlar. Her zamanki gibi boğaz derdi. Muhteşem bir vitrin hazırlamışlar. Ay çok güzel ağaç. Bayıldım.
Anne geri verdiler.
Oturun hadi gençler.
Baram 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 baram. Biz de buradayız. Hadi in gidiyoruz. Let's go. Es ist glücklich. Aha.
İstemiyorum gitmek. Ben istemiyorum. Ben istemiyorum.
Ay ben seni yerim tipi. Tipi gez. Sırada. Heh. Sıra. <laughs> Ja, will auch schon spielen, Tina.
Oh, das ist. Oh, das ist nice. Du bist einfach schnell, abi. Sag einfach drück und dann.
Kim tutar Sidoş'umu? Kim tutar seni? Kim tutar? Vallahi Sidoş'uma bak, tutun maşallah. Çocuklardan daha çocuk ne güzel böyle. Bizimkiler eğlenirken. Çocuklarla ne olur işte oyun, oyun parkları olur arkadaşlar. Böyle. <laughs> Bizde durumlar böyle.
Was war Dritter Platz. Ich bin Erster. Yap şunu.
Güneş dikkat et teyze.
Ben de. Wir müssen dreihundert. zweihundertdreiundsechzig.
Şimdi de. Oy ben seni yerim. Aferin benim oğluma. Aferin Güneş'e. Aferin.
Er hat eins gemacht. Anne ben yapamadım.
Oo.
Warte. zweihundertdreißig.
Oo, super.
Ja, hadi.
Wer ist jetzt dran? Oh.
zweihundertzweiunddreißig.
Super. Next. The next. The next.
Hadi.
The next.
Komm.
Hadi.
Ya ben
Hadi oğlum.
Komm. Bak bu ayakını yapacağız.
Ay olmadı. <laughs> Acı. Oo, süper benim oğluma. Süper. Olacak olacak. Bak geliyor jeton, dur.
Ben de istiyorum. zweihundertfünfunddreißig.
Oo.
Oha, burada.
Elias, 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 Elias. Woo!
Ne yapayım?
Zwei, zweiundvierzig, super. Edis. Ben senin şapkanı severim. Tipi kes ya. Yerim ben seni.
Fake Geld. Bak kameralar var orada. Enes, komm Enes, komm Enes, Enes. Warte, warte, Enes. Enes. Komm Enes.
Oo! Super Enes. Super surata bak. Gel sırla suratı yerim.
Warte, Enes. Enes.
Jetzt ist, jetzt ist Edis.
Komm Enes.
Oo, engellediniz şöyle.
hundert, zweihundertdrei.
Super.
Aa, tamam o zaman Enes. Enes ayağıyla yapsın mı? Evet. Ya haydi komm Enes. Ayakla yap, ayakla. Bravo.
Oo, alle miteinander super.
Ama çok Warte.
<laughs>
Ich weiß es. Ihr seid
Arkadaşlar bu da bana, benle Enes'in.
Enes'i göster.
Yer misiniz gençler? Ja, wie süß. Nur so, nur so, nur so. Da mache ich Video nur so. So wunderschön, ich liebe. Es, Weihnachtszeit liebe ich.
Ich weiß.
Wirklich, das ist für mich eine andere Zeit, wirklich.
Jalapeno-Fest, da war am Domplatz vom Dort sind wir zu Fuß hergegangen und dann nach Hause.
Ha?
Das waren drei Kindergärten, nicht Gruppen, Kindergarten.
Aa. Schau sie an, schau sie an. Schau mal. Vay.
Sen yapıyorsun bütün şeyi ha.
Huzurluk yapmayın, güzel yapın. Hadi aşkım. Huzurluk yapmayın, buraya bakın. Schön, wow. Uuu, super.
Ay, sagt man nicht mehr bestimmt. Ja, heißt
Evet, rengarenk arkadaşlar. Yılbaşı zamanını çok seviyorum. Biraz önce de söyledim. Gerçekten bu ışıklar, bu rengarenk. Hele İstanbul, Allah'ım o İstanbul'u nasıl güzel hazırlıyorlar yani. Şimdi İstanbul'da olmak vardı güzelim. Yani. Minnoşlar da stres atma peşinde. <laughs> Onlar hep oynasın zıplasın arkadaşlar. Yürüm. Oy. Mısır çipslerimizle nasıl mutluyuz ya Rabbim. Oy. Afiyet olsun. <laughs> Deli ablasını doyuruyor. Ay bebişlerim. Işıl, Işıl'ım bugün çok sessizsin bebişim.
Birazcık ay çok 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 sev çok sessiz çünkü çok yorgunum.
Evet, benim de ellerim üşüdü biraz.
Çok ay, var bende eldiven ama çok yorgunum. Aa, patron bizim cıcığımızı çıkarıyor bu aralar.
Şey, dişi, dişi kırık çılgın patron.
Weihnachtsmarkt var ya.
<laughs> Kafası kırık pardon. Benim patronum diyor ki dişin kırık, ben de diyorum patronumun kafası kılık. <laughs> Alevciğim, bebeğim, kılık patronlar. <laughs> Oh. Hep patronlar suçludur ya kız hiç. <laughs>
Sidelia ile Tina dedikodu yapıyor. Sidelia'nın dedikodusunu.
Dedikodu mu yapıyorlar?
Kendi, kendi dedikodularını yapıyor.
<laughs> Yapabilirler. Kendi dedikodularını yapıyorlarsa sıkıntı yok. Arada diyor dedikodu yapın. İyi geliyor.
Aman istemem.
Pis, <laughs> psiko. Ama kendi dedikodumuzu aşkım.
Hayatımız o kadar. Hayatımız o kadar çılgın yaşıyoruz ki başkalarının hayatını başka başkalarına zaman ayıramıyor.
O başkasını sen kendimizi kendi kendimizin dedikodusunu aşkım.
Bırakın onlar dedikodumu yapsınlar. Evet. Hepsi arkamızdan konuşabilir ancak çünkü arkam, arkamızdalar.
Me meyve veren ağaç.
Onlar şu an onlar şu an yürürken biz o yolları çoktan geri gittik.
Meyve ver. <laughs> Aa, bir laf var ya, bir şeyler kurudu o yollarda.
Ha. Ha, çoktan onlar şimdi gidiyorlar anne.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Anca şimdi gidebiliyor onlar.
Hayırlı yolculuklar diliyoruz. Ama vallahi bak uzmanlar vallahi diyor bak. Konuşun diyor, sohbet edin diyor, sosyalleşin diyor.
Canım biz konuşuyoruz canım.
Arkadaşlarınızla vakit geçirin. Arada sırada dedikodu yapın diyor.
Ama neyin dedikodusunu yapacağım Jale?
<laughs> Kendinin dedikodusunu aşkım.
Ay kendim de ne, değil, ne dedikodusu yapayım?
De, kendini eleştireceksin. İşte bugün saçım olmamış, işte bugün şapkam olmamış.
O dedikodu değil ki.
Aslında şapkam çok güzel. Ne bileyim işte kendini, kendi hakkında bir şeyler konuş. Dedikodu, dedikodu.
Yavaş teyze.
Oo! Yani tabii ki sohbet diyoruz. O işin şakası bebişim. Sohbet etmek, sosyalleşmek insanlara çok çok iyi geliyor arkadaşlar.
Kız versene koyayım onu çantama.
Ben demiyorum, uzmanlar söylüyor.
Versene koyayım onu çantama.
Bak söylüyor, söylüyor, söylüyor.
Ya görmedim.
Buldum.
Alev!
Ben bu gece herkese dargınım.
Ich will ja nicht, dass du oben bist.
Ben merhaba. <laughs> Köpek bile bize selam verdi arkadaşlar, bizi ışıklar altında görünce.
Şöyle kapat önünü.
Işıl'cım gel. Bak ışıklar altında.
Kapat kapat. Kapat.
Aha dur Sidoş. Geliyorum. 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 Bir bebeğim. Karaböcük. Çok güzel olmuşum bugün karalarla, siyahla, siyahlarla.
Önünü kapat, önünü kapat. Önüm kapanmıyor. Nasıl kapanmıyor anneciğim?
Bakıyorum da bir şey peşindeler ama yakalayamadım neyin peşindeler Işıl'cım.
Bilmiyorum. Oynuyor mu?
Evet arkadaşlar, burası Hauptplatz. Yani Wiener Neustadt'ın eee, çok güzel bir yeriydi zamanında. Yani aslında şimdi de çok güzel ama bizim gençliğimizde Allah'ım, tabii şimdi de çok genciz dermişim ama çok doluydu, dolu doluydu. Yani hafta sonu olduğu zaman herkes buradaydı, pazardaydı, alışveriş yerlerindeydi. Ee, tabii büyük alışveriş merkezleri açılınca e, bu tarz yerde de, yerlerde de insanlar azalmaya başladı. Ee, üzücü mü diyeyim, zamanın değişikliği mi diyelim bilemiyorum. Nereye koyacağımı bilemiyorum ama e, hakikaten e, o gençlik yıllarımıza gittiğimizde buralar çok dolu doluydu. Yani böyle bir nostalji yapayım dedim. Geriye gittim arkadaşlar. Gençliğinden, çocukluğundan hiçbir şey bitmemiş arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Haydi bir, iki, üç, dört. Haydi.
Ben seni.
Tütü maşallah. Ja, ja, das ist zu gefährlich. Enes, Enes leuchtet. Enes leuchtet. Araba kullanıyor teyzesi bak. Wow, süper, benim oğlum büyümüş artık, abi olmuş ya. Bakar mısın ya?
Ne yapıyor bu?
<laughs> Amca schönen Abend. <laughs> Amca da bizim gibi deli. Işıl. Bir tane daha bizden. <laughs> Işıl. Biz, bizden.
Çekmiş birayı. Çekmiş, çek, çekmiş biraları.
Amca arkada.
Dur şuraya gucken.
Terelellellellellellelli yar. Amcacığımız yani ne yapsın? Yahu hayatta arkadaşlar akıllı olup dünyanın kahrı çekeceğine deli olup dünya senin kahrını çeksin yani.
Alas. Nereden bir tane verir misin bana dedi. Alas. Alas.
Böyle bir gerçek var arkadaşlar. Kızarmış mışıl. Bakayım.
Alas.
Bundan sonra sen benden bir şey istersin. Bunu asla unut.
Evet arkadaşlar, bizim kızlar takımımız ve erkekler takımımız bugün e, Wiener Neustadt'ın Hauptplatz'ında öyle gezdik, dolaştık, biraz neşelendik, biraz keyiflendik, biraz bir şeyler atıştırdık. Şimdi artık üşüdük, evimize gidiyoruz. Isınalım inşallah. Öyle güzel bir günden yine sizlere de merhaba dedik arkadaşlar. Aa öyle öyle amca, sana da selam. <laughs> Deli çok burada ya vallahi billahi. Vallahi geçerken alıverecek telefonu. Aa dikkat etmek. Aa, daha kolay çekiliyor arkadaşlar. Bu kadar kalabalıkta fotoğraf çekmek biraz problemli oluyor. Evet, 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 evet. Spor yapıyorlar. Aber Platz ist schön, weißt du?
Kinder streng. Diszipliniert heißt nicht streng. Der andere war zu lieb sogar.
Ja.
Der hätte euch viel mehr. Der war zu lieb.